Haftalık çalışma programı nasıl yapılır? Şu hatayı lütfen yapmayın. Stratejin belli olmalı. Çok güzel bir sonuç alacağını düşünüyorum. Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bugün ders çalışma programları hakkında biraz konuşmak istiyorum. Daha önceden ders çalışma programı nasıl yapılır? Bununla ilgili bir video çekmiştim. Gayet de beğendiniz, güzel olduğunu da düşünüyorum. İzlemeyen arkadaşlar için yukarı link bırakırım. Bu videoyu izledikten sonra ona da göz gezdirebilirler. Buradaki amacım ders çalışma programı nasıl yapılırdan ziyade seçenekler arasında hangi programı seçmeliyiz onun üzerinde durmak istiyorum. Günlük çalışma programı daha verimli olur? Haftalık çalışma programları mı daha verimli olur? Yoksa aylık bir program yapalım daha mı verimli olur? Onun üzerinde durmak istiyorum. Çoğu öğrencim bu soruyu bana yoğunlukla soruyor. Takip ettiğim öğrencilerde de bu sorun var. Yani bunlar arasında bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Hangisi daha verimli olacak, hangisi olmayacak? Kişiye göre değişir elbette. Örneğin sen günlük çalışma programı yapıyorsundur ve gayet verimliyse bu programını değiştirmene gerek yok. Ama kararsızlık yaşıyorsan, bir türlü verim alamıyorsan demek ki bunlardan birinde sıkıntı var. O sıkıntıyı tespit edelim. Çözümünü de size göstermeye çalışayım. Yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle günlük çalışma planı ile haftalık ve aylık çalışma planlarını şöyle bir karşılaştırma yapmaya çalışacağım. Bunların artıları eksileri neler? Ben hangisini tavsiye ediyorum? Takip ettiğim öğrencilerde hangisini uyguluyorum? Sizlere bunları anlatmak istiyorum. Size de faydası olacağını düşünüyorum. Dikkatlice videoyu başından sonuna kadar izlerseniz sizin için bilgilendirici bir video olacak. Arkadaşlar çoğu insan, yani çoğu öğrenci günlük çalışma programları yapmayı seviyor ve bu yönde hareket ediyor. Ama günlük çalışma programları biraz sıkıntılıdır. Yani günlük çalışma programı yapıyor ve çok iyi uyguluyorsanız sıkıntı yok, eyvallah. Ama bunda uygulamakta güçlük çekiyorsanız bir an önce bırakmanız lazım. Neden? Bir kere sıkıcı olabilir. Neden sıkıcı olabilir? Mesela hangi gün ne çalışacağınızı tek tek belirliyorsunuz. O gün o dersi çalışmak istemiyor olabilirsiniz. Bir örnek yapalım. Diyelim ki pazartesi ve salı günü ne çalışacağını planladın. Dedin ki pazartesi edebiyat çalışacağım. Sonra matematik çalışacağım. Akabinde geometriyle günü bitireceğim dedi. Tek tek bunları belirlediniz. Saatlerini belirlediniz. Şöyle bir problem var. Pazartesi günü hiç edebiyat çalışasın olmayabilir. Matematik günün olmayabilir. Yani o gün o dersi çalışmak istemiyor olabilirsin. Çalışmasan programın aksayacak. Hemen çökecek program. Pazartesi uygun salı günü yapmıştın. Salı da mahvolacak. Çarşamba da haftan mahvolacak. Pert olacak. Motivasyon düşüklüğüne sebep olacak ve uygulanamaz bir program haline gelebilir. Bu programlar, günlük yapılan programlar bu yüzden saydığım durumlardan dolayı kırılgandır. Mesela pazartesi veya salı işin çıktığında koca hafta çöp olabilir. O haftayı, o günü kötü geçirdiğin için kendini suçlu hissedebilirsin. Programa uymayan öğrencilerde acayip motivasyon düşüklüğü yaratıyor. Bu da senin ders çalışmanı etkileyebilir. Uyması zordur. Milimetrik hesaplamalarla yapılır. Milimetrik programları zaten ben tavsiye etmiyorum. Daha önce çalışma programı nasıl yapılır adlı videomda bundan detaylıca bahsetmiştim. Milimetrik programlar yapmayın diye de özellikle vurgulamıştım.
Ha burada hocam ben yapıyorum gayet güzel gidiyor diyorsan sıkıntı yok. Ama bunu yapmayı denedim hocam, sıkıntılar yaşadım, sizin dediğiniz gibi uygulamakta zorlandım diyorsan bu dediklerimi dikkate alman lazım. Haftalık çalışma programı nasıldır diye sorarsanız benim en çok tavsiye ettiğim program bu. Neden? Bir kere esnektir. O hafta neler yapacağını belirlersin. Pazartesi günü hangi dersin çalışmak istiyorsun? Bakarsın hangi konuları yapacağına. İstediğini seçip çalışabilirsin. Biraz daha keyiflidir. Mesela salı günü ders çalışamadın, sıkıntı yok. Çarşamba veya perşembe günü bunu telafi etme şansın var. Çünkü programı milimetrik yapmadığın için esnemeye müsaittir. Kırılgan bir program değildir. İstediğin dersi çalışma alanı sana bıraktığı için de ders çalışmak keyifli hale gelebilir. Hocam peki aylık program hakkında ne düşünüyorsunuz derseniz aylık programların da çok zaman aldığını düşünüyorum. Yani programı yaparken çok zaman kaybediyoruz. Koca ayı planlamaya çalışıyorsunuz. Günleri tek tek planlamaya çalışıyorsunuz. Yani plan yaparken belki bir konu bitirecek kadar zaman harcıyorsunuz. Bazıları bir gün plan yapmaya harcıyor. Bazısı hangi programı yapacağını seçemediği için haftalarca, aylarca ders çalışamayan öğrenci biliyorum ben. O yüzden aylık plan yapmasını da çok tavsiye etmiyorum. Neden? Birinci haftayı mesela uyguladın, ikinci haftada sıkıntı çıktı, koca ay alt üst olabilir. Yaptığım programa uyamıyorum ben zaten deyip motivasyon düşüklüğü yaşarsanız akabinde ders çalışmayı bırakmaya kadar gidebilir. Aynı günlük program olduğu gibi bu da kırılgan bir programdır. Telafi etmesi güçtür. Peki hocam haftalık çalışma programı yapalım dediğiniz gibi bu tip durumda nasıl yapmalıyız ona bakalım. Haftalık çalışma programı nasıl yapılır? Bir kere yapacağın ilk şey o hafta işlemeyi planladığın konuları belirlemen gerekiyor. Bir konu listesi yapacaksın. Şu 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 konuları işleyeceğim. Şunları şunları bitirmeyi planlıyorum diyeceksin. Listeyi yapıp bırakacaksın. Ondan sonra o hafta çalışma saatini belirle. Yani kaç saat çalışacağını belirlemen lazım. Saat bizim için önemlidir. Kaç tane konunun bittiğinden çok kaç saat çalıştığın bizim için önemli. Bazen çok sayıda konu bitirirsin ama konuları öğrenmemiş, tam hazmedememiş olabilirsin. O yüzden çalışma saatini maksimuma çıkarttığın zaman konuların da akabinde yavaş yavaş bitmeye başlayacak zaten. Gün gün belirleme demişim. Yani haftalık program yaparken de pazartesi, salı, çarşamba, perşembe bunları tek tek belirlemeye kalkmayın. Hangi konuları ne zaman işleyeceğinizi tek tek belirlemek yine bu programı kırılgan hale, uygulanamaz hale getirebilir. Ben biliyorsunuz haftalık çalışmalar üzerine program yapıyorum. Kanalımda ücretsiz programlar var. İlk defa izleyen arkadaşlar için gidip bir göz atmalarını tavsiye ederim. Orada haftada bitireceğiniz konuları yazıp bırakıyorum. Bazen şöyle yorumlar geliyor. Hocam gün gün niye belirlemiyorsunuz? Gün gün konuları da belirler misiniz diye. Hayır, bunu tasvip etmiyorum. Gün gün de belirlemiyorum. Çünkü o programa başladığınızda 2 gün uygulayamadığınızda tak diye programı bırakacaksınız. YouTube'da başka program aramalarına geçeceksiniz. Bu da size hep sıfıra, sıfıra yani en başa çevirecektir arkadaşlar. O yüzden gün gün belirleme yerine haftalık belirleyin yeter. Örnek program da getirdim. Size yine ücretsiz bir şekilde sunacağım. Sevgili dostlarım, arkadaşlarım, bakın şu hatayı lütfen yapmayın. Plan yapmaya çok fazla zaman harcıyorsunuz. Hayır, plan yapmayı çok kısa sürede yapmanız lazım. Öyle bir planınız olmalı ki Haftaya başlarken pazartesi başlıyorsundur, salı başlıyorsundur, önemli değil. 10-15-20 dakikada yapılabilir bir program olmalı. Sade olmalı, gerçekçi olmalı, uçuk hedefler koyulmamalı ve işlevsel olmalı. Kırılgan olmamalı. Bir gün çalışamadığında program çöp olmaması lazım. Veya o gün az çalıştın, işin çıktı, programın çökmemesi lazım. Öyle milimetrik programlar yapılıyor. Bir canlı dersin çıkıyor, bir işin çıkıyor, program mahvoluyor. Çok da motivasyon kaybı yaşıyorsunuz. Çalışamıyorum hocam ben diye isyan etmeye başlarsınız. Dikkat! Zamanın çoğunu ders çalışmaya ayırmalısın. Yani program yapmak yerine senin birincil hedefin her zaman ders çalışmak olmalı. Programı 15-20 dakikada çıkarabilmelisin. Haftalık program yapıyorsan da stratejin belli olmalı. Yani haftalık programın da bir stratejisi var. Hafta değerlendirmesi mutlaka yapmalısın. Hafta bazlı çalıştığın zaman o haftan nasıl geçmiş bir bak. İyi mi geçmiş, kötü mü geçmiş, kaç saat çalışmışsın, hedeflediğin konulardan kaçını bitirmişsin. Eğer kötü bir hafta geçtiyse önümüzdeki hafta telafi etme şansın var çünkü. Her hafta daha iyi olmaya çalış. Her hafta nasıl daha iyi olursun? Bu hafta 30 saat ders çalıştıysan önümüzdeki hafta 32 saate çıkarmaya çalış. 33 saate çıkarmaya çalış. Yukarı doğru adım adım ilerle. Kronometreyi hiçbir zaman unutmayacaksın tabii. Haftanın çoğunu en çok puan getiren dersine ayırmalısın. Bazen haftalık program yapıyor arkadaşlar. Bana gönderiyorlar Instagram'dan. Bakıyorum. Şöyle sıkıntılar var. Yani bütün dersler orantılı olarak haftaya yayılmış. 7 dersten sorumluysa adam 7 dersi de işte birer saatten, ikişer saatten bütün haftaya dağıtmış. Sevgili dostlarım, böyle bir şey yapmayacaksın. Bölümüne göre sana en çok puan getiren dersleri ateş etmelisin. Sen bir eşit ağırlıkçıysan elbette matematik hepsinin önünde olmalı. Yani matematiğe 2 saat ayırıyorsan diğer derslere 1 saat ayıracaksın. %50'sini belki de haftanın matematiğe ayırman lazım. Sayısalcısındır. Matematiğin olmazsa olmaz. Fizik, kimya, biyolojiye daha fazla zaman ayıracaksın. Tutup da hepsini eşit ayırmak mantıklı değil. Hocam TYT'de hepsi soruluyor bize. Olsun arkadaşlar. TYT'nin ağırlığı AYT'ye göre biraz daha az ve TYT yapılabilir bir bölüm. TYT nasıl çalışır adlı videomuz var. Onlarla ilgili birçok açıklama yaptım zaten. En çok puan getiren dersini bulup oraya ateş et. Stratejik davran. Hafta bitiminde kendini ödüllendir demişim. Günlük ödüllendirmelere gitmeyin arkadaşlar. Yani bugün şu kadar ders çalıştım, her gün akşam dizi seyredeyim. Bu şekilde ben çok tavsiye etmiyorum. Günlerinizi biraz yoğun geçirin. Haftada bir de kendinizi ödüllendirmenizi tavsiye ederim. Yani neyi seviyorsan artık dizi izliyorsundur, film izliyorsundur. Her gün izlememeniz lazım. Siz bir sınav öğrencisisiniz. O haftayı dolu dolu geçirip akabinde güzel bir ödül kendinize sunabilirsiniz. Bir gün boş gün de olabilir. Artık size kalmış. Haftalık programın en güzel yanı bana sorarsanız yetişmeyen konu mu oldu? Hiç sıkıntı değil abi. 10 tane konu belirledin. 8 tanesini bitirdin, 2 tanesini bitiremedin. Hemen öbür haftaya 2 tane konuyu yazarsın.
Diğer haftaya atıp programına devam edersin. Hiç sıkıntı da olmaz. Benim takip ettiğim öğrencilerde bunu uyguluyorum. Çok güzel adım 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 her hafta konu bitirerek ilerliyoruz. Hocam bitiremedim ben diyor. Ümitsizliğe gerek yok. Hemen önümüzdeki haftaya yazıp yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ders çalışmadaki en kötü durum zaten duraksamaktır. Duraksamayı kaldırmak için de düzgün bir stratejiniz, düzgün bir programınız olması gerekiyor. O zaman programın özü şu aslında. Kronometren mutlaka olmalı. Bakın kronometresiz ders çalışmayı çok önermiyorum. Hatta ders çalıştığını zannedersin. Bununla ilgili de video çekmiştim. Yukarı link bırakırım. Gidip izlersiniz. O hafta ne kadar çalıştığını bilmen lazım ki diğer haftalara göre biraz daha iyi olmak. Yani sen diğer haftaya göre daha çok çalıştım zannedersin ama bunu bilemeyebilirsin. Bunu bilmenin yolu ise kronometredir. Ne kadar ders çalıştığınızı bir kronometre aracılığıyla tutun. Haftalık planını yap kronometrenle beraber. Sana mutlaka başarı gelecek. Ama bunun sürekliliğini sağlanması lazım. Sürekli bir şekilde bu ikisini yaptığında çok güzel bir sonuç alacağını düşünüyorum. Peki hocam haftalık plan dedin. Tamam eyvallah. Bize bir program göster derseniz de alın size örnek bir program. Ücretsiz indirip uygulayabilirsiniz. Videonun açıklama bölümünde link bırakırım. Bak şöyle bir tane A4 şeklinde link olacak. Bunu indir. Her hafta bir kere çıkar. Zaten maliyeti ne olacak? Renkli bile çıkarsanız 1-2 lira bir şey olur. Gayet rahat uygulanabilir bir plan. Basit, sade, net. Şuraya konularını yazacaksın bitirmek istediğin. Dikkat ederseniz bak paragraf ve problemleri ben buraya yazdım. Neden? Hangi bölüm olursan ol. YKS öğrenciler için geçerli. Başka sınavlara hazırlanan arkadaşlar varsa değiştirebilir. Önemli değil. Bu paragraf problemler mutlaka çalışılmalı. O yüzden burada her hafta paragraf problemler gözükmeli. Her gün bir test biliyorsunuz ben takipçilerime hep öneriyorum. Bunu önemli vurguluyorum. Tüm videolarda neredeyse vurgu yaptım. Konularınızı buraya yazacaksınız bitireceğin, hedeflediğin konuları. Yarın oldu mesela. Bugün planını yaptın. Hangi dersi canın istiyorsa konu başlayıp bitirebilip üstünü çizebilirsin. Hem uygulaması kolay, hem özgür bir program, hem de can sıkmayan bir program olur. Bu hafta kaç saat çalıştığınızı mutlaka yazın. Kronometreyi toplayın. Bu hafta mesela 20 saat çalıştınız, 40 saat çalıştın, 50 saat çalıştın, artık ne kadar çalıştıysan öbür hafta bir üstüne çıkmaya çalış. Ödülünü yazabilirsin. Tarihiniz var, isim soyisim, bölüm, sınıf demişim. Bak şuraya da unutma diye ekledim. Her gün mutlaka tekrarını yap. Bak bu en önemli şeylerden biri. Nasıl ders çalışılır videosunda bunu tek tek açıklamıştım. Yine yukarı link bırakıyorum. Mutlaka izlemelisin. Nasıl ders çalışılacağını bilmezsen sıkıntıdır sevgili dostum. Saatlerce ders çalışır, verim alamayabilirsiniz. Bol soruyu bütün bölümleri öneriyorum. Çok puan getiren derslere odaklanmayı unutmayın. Söylemiştim, buraya unutma diye de bölüm ekledim ki gözünüzün önünde sürekli olsun. Kronometreni unutmayacaksın. Zaman kaybetme, başla demişim arkadaşlar. Yani program yapmayla zaman kaybetmeyin. Hazır çıktı al, konularını yaz, başla. Öyle mi yapayım, şu gün şunu mu çalışayım, bunu mu yapmalıyım hocam, çarşamba şöyle olursa konuya mı önce başlayayım, soru mu çözmeyeyim, bunları düşünüp durmayın. Başlayın. Zamanla yolda öğreneceksiniz. Taşlar yerine oturacak. Siz hemen en baştan mükemmelliyetçilik, bütün her şey olsun, ondan sonra ders çalışayım diye bekliyorsunuz.
Bunun olması mümkün değildir. Sen işin içine girmeden nasıl yapılacağını anlayamazsınız sevgili dostlarım. O yüzden bir an önce girin. Örnek veriyorum. Yüzmeyi bilmeyen bir insana istediğin kadar anlat. Yüzmeyi öğrenebilir mi? Hayır. Ne yapması lazım? Suya girmesi lazım. O zaman siz de bir önce suya girin. Nasıl program oturacak? Nasıl yönlenecek? Hangi konudan başlayacağını yavaş yavaş anlayacaksınız. Herkesin kendine özgüdür bu durum. Bunu unutmayın. Bakın 3, 5, 7 saat demişim. Beni takip eden arkadaşlar bilir. Ne demekti 3, 5, 7 saat? Eğer işin çok ise, yoğunsa o gün çok dersin vardır. 3 saat ders çalış. Orta yoğunlukta ise 5 saat ders çalış diyordum. Boş gününüzdeyseniz 7 saat ve üstü ders çalışmanız gerekiyor. Bu dediklerimi uygulamayı unutmayın. Program yapmakta zorlanan arkadaşlar lütfen dediklerimi dikkate alsın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeni gelen arkadaşlar, ilk defa bu videoda beni tanıyan arkadaşlar kanalıma gidip bakmalarını tavsiye ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.